Gurur vesikamız, onur vesikamız, dünyanın en uzun ayak aralığına sahip dünyanın en uzun asma köprüsü 2023 metre genişliğinde. Türkiye'mizin, Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılına atıfta bulunarak yapılmış bir tasarım. Tamamen Türk mühendisliğiyle, tamamen Türk mühendislerin aklıyla tasarlanmış bir köprü. Aynı zamanda biliyorsunuz 318 metre yüksekliğinde Mart'ın 18'ine 18 Mart'a atıfta bulunan bir yükseklik tasarımı. 1915 Çanakkale Köprüsü her anlamıyla, ölçüleriyle, ebatlarıyla, yapıldığı yer itibarıyla, coğrafi konumuyla bizim onur ve gurur vesikamız haline gelmiştir. Türk mühendisliğiyle birlikte yapılmış olması da ayrıca kıymetlidir. 1915 Çanakkale Köprüsü dünyanın göz bebeği olan, Türkiye'nin göz bebeği olan Çanakkale'ye zaten ancak yakışırdı 1915 Çanakkale ismiyle. Ve bu köprü şu anda biliyorsunuz bir yıl önce açılışını Cumhurbaşkanımızın katılımıyla birlikte gerçekleştirdik. Bu köprüyle beraber Çanakkale'miz daha büyük yatırımlara, gelişimine müsaade edecek, gelişimine vesile olacak çok daha güzel hikayelere ev sahipliği yapacağını düşünüyoruz. Nitekim Çanakkale'mizde faaliyet gösteren vatandaşlarımız gerek tarımla uğraşan, gerek hayvancılıkla, gerek ticaretin her türlüsüyle faaliyet gösteren tüm vatandaşlarımızın biliyorsunuz kışın zorlu şartlarda karşıya geçmeleri, gemiyle ulaşım sağlamaları oldukça güçleşiyordu. Özellikle hava şartlarının yoğun olduğu, bozuk olduğu durumlarda. Şimdi köprüyle artık 5 dakikaya karşıya geçebiliyoruz. Artık o bir saatlik geminin geçişi ve gemi öncesi bekleyiş süresi 5 dakikaya kadar indi ve adeta Çanakkale İstanbul'a bağlandı. Adeta Çanakkale sınırlarımıza, İpsala'ya bağlandı, Bulgaristan'a bağlandı, Yunanistan'a bağlandı. Bu anlamda turizm anlamında vesile oldu diye düşünüyorum. Çünkü Çanakkale Köprüsü'nün açılışından sonra öyle ki biz görüyoruz yabancı plakalı araçların günübirlik hafta sonu ülkemize yabancı turist olarak gelmesi, yabancı turizme destek olması çok çok kıymetli. Bu köprü az önce bahsettiğimiz gibi ölçüleriyle adeta bir gurur vesikasıdır. Nitekim köprünün ayakları arasında gerdanı dediğimiz o halatları uç uca eklediğimiz zaman biliyorsunuz o halatların içerisinde binlerce küçük halatlar var. Bu halatları uç uca eklediğimiz zaman dünyanın en geniş yerinden 4 kez dünyayı dolanabilecek büyüklükte bir imalattan bahsediyoruz. Bu imalat tamamen yerli ve milli imalattır. Biz bununla onur ve gurur duyuyoruz. Çanakkale 1915 Köprüsü'nden sonra Çanakkale'miz umuyoruz ki turizm, ticaret, tarım, kültür turizm vesaire gibi Çanakkale'mize değer katabilecek tüm alanlarda bir seviye daha atlayacak ve Çanakkale'miz çok daha güzel günlerde inşallah çok güzel yatırımlar ve kendi çehresini değiştirebilecek çok güzel bir mimariye bürünecektir diye düşünüyoruz.